Toki civarındaki bütün çevre düzenlemelerinde kayalıkların üzeri, üzeri bu şekilde püskürtme betonla kaplanıyor. Normalde eski doğal kaya hali bile bence çok daha estetik olmakla beraber üzerine beton atıldıktan sonra bir daha çok çok uzun vadede burada ot, bitki, çiçek hiçbir şey bitme ihtimali kalmıyor. Kötü bir görüntü olduğu kadar doğaya da zararlı. Biz Yapracık sakinleri olarak bunu istemiyoruz ancak nereye dilekçe verdiysek verelim hiçbir sonuç elde edemedik. Gerekli düzenlemeler zaman içerisinde yapılacak denmekte fakat hala beton atılmaya devam ediyor. Bir diğeri binaların yanındaki bu beton atma işlemi geceleri yapıldığı için bina sakinleri de oldukça şikayetçi bu konulardan. Gördüğünüz üzere hafta içi ve gündüz vakti şu an ancak hiçbir çalışma yok. Gerekli çalışmalar gece yapılıyor. Umarım Etimesgut'un bu sitesi vasıtasıyla biraz olsun sesimizi duyurabiliriz Yapracık sakinleri olarak.